Yeniden dene. Bozuk lan oyun.
Map'ten kaynaklı olabilir bu arada.
Ha?
Map'ten kaynaklı olabilir.
Neyden kaynaklı?
Map'ten kaynaklı olabilir. Map. Harita.
Uçakma ateşi üstü. Ne bileyim çalışmıyor ya. Böyle olmamalı abi. Arkadaşlar. C S G O oynayın. C S C S iki, C S iki, C S iki. Biz C S'ciyiz kardeşim.
Bu ne oldu? At mı diyor şimdi?
Kanka biz bence çocukken bunun hızlı olduğunu düşünüyorduk. Ya da ilk bölüm mü böyle?
Bence öyledir. Ya alıştırma şu an bence ya.
Öleceğim. Bence bu ısınma ısınma. Steam'de yok muydu? Var mı?
Var mı?